Herkese merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz serimize. Artık bir değişkenlere girelim. Doğru değil mi? Bunları ben kısa kısa videolar halinde sıralayacağım ki aradığınızı çok daha rahat bulun. Değişkense değişken videosu, fonksiyonsa fonksiyon videosu gibi gibi düşünebilirsiniz. O yüzden çok daha fazla laf uzatmadan hemen bir değişkenlere bakalım bakalım. Değişkenlerden bir tane variable, yani değişken oluştura basıyorum. Şimdi bana burada buraya bir şey yaz diyor. Ha, tamam. Değişken 1 olsun ismi. Ve Türkçe karakter kullanmayın. Degisken olsun yani aslında bu şekilde. Tamam. Sağ taraf detayı geldi bakın. Buraya bastım. Detay değişiyor. Buna bastım. Bunun detayı geliyor. Tamam. Bastığımız objenin detayı sağ tarafta. Burada değişkenin ismi, değişken zaten yazdık. Değişkenin tipi boolean. Ha. Burada bir sürü tip var. Bunlar ne demek oluyor? Şimdilik kısaca bir değineceğim. Boolean dediğimiz şey true false, doğru ya da yanlış. Byte dediğimiz şey zaten yazıyor 8 bitlik numaralar. Integer bildiğimiz sayı, eksi ve artı tüm sayılar integer'e giriyor. Yani tam sayı aslında. 64 64 bitlik integer sayı, onu geçiyorum. En çok kullandıklarımıza gireceğim. Float yine tam sayı ama aslında virgüllü sayıları da kapsıyor. Yani 4,5, 1,2 gibi gibi virgüllük sayılar. Buna integer öyle şeyler yazamıyoruz. Tam sayı yazmak zorundayız. Name, name, string yine aynı şekilde bir isim. Şu ikisini aynı düşünebilirsiniz bir nevi. Var, farklı kullanımları var ama. String dediğimiz şey Ahmet, Mehmet. Hani bu şekilde yazılar. Toplanamayan mesela hello. Bu bir string'tir. Hello artı hello bir şey ifade ediyor mu? Etmiyor. Bu şekilde düşünün. Text zaten text. Onlara gireceğiz. Bunların ayrımlarına, şeylerine gireceğiz. Vektör ise 3D vektör. Yani aslında çok önemli bir şey. Çok önemli bir şey. Bu bizim oyun düzlemimizde. Bakın şimdi ben buna tıkladım değil mi? Tıkladıktan sonra şu kadar yukarı geliyorum. Kırmızı, yeşil ve mavi çıktı. Aslında bunlar bizim koordinatlarımız. Bakın kırmızıda X değişiyor, Y değişiyor ve Z değişiyor. Vektör de aslında şuradaki üçlü şeyi tek bir tanıma koyduğunuzu düşünün. Bu. Tamam. Vektör yaparsak zaten anlayacaksınız. Rotator'da aslında yine bir vektör ama farklı türden. Onda gireceğiz. Transform ne işe yarıyor peki? Transform dediğimiz şey de bakın. Burası bir transform yazıyor değil mi? Vektör bunların birisidir. Transform ise içinde hepsini barındırır. Location'ı, işte ne bileyim bakın. Dönme ekseni, işte büyüklüğü küçüklüğü hepsini barındıran transformdur. Tamam mı? Tamam. Biz bunu vektör yaparsak zaten compile yaptığımız zaman buraya gelecektir. Bakın aynısı, gördünüz mü? Güzel mi? Güzel. Buraya biz şimdilik bir string çağıracağız.
String'i yazdırmayı deneyeceğiz. Ben bunu direkt tutup buraya bırakabilir miyim? Bırakırım. Get ve set çıktı. Get almak, set değiştirmek. Biz bunu değiştirmek istemiyoruz. Almak istiyoruz. Get dedim. Ben bunu gittim, bakın. Renkler aynı değil mi? Bağlayalım o zaman. Ne kaybederiz ki? Hadi bağlayalım. Ha, hiçbir şey yazmadı. Niye hiçbir şey yazmadı? Değişkeni açtık, bağladık, her şey doğru. Ama bakın değişkenimizin bir değeri var. Yani bunu bir kutu olarak düşünebilirsiniz. Bu ne tutuyor içinde? Kim bu? Ne yapıyor? Ben bunun içine mesela merhaba yazdığımda bakın bunun içine yazıyorum direkt tıklayıp. Kutuyu çağıracak ve merhaba diyecek. Güzel. Peki ben bunu string değil de integer yapsaydım içine merhaba yazabilir miydim? Tabii şu an yazılıyor gözüküyor ama compile ettiğim zaman bu da düzelecektir. Buraya sayı yazamazsınız. Pardon. Şey yazamazsınız. Yani M, E herhangi bir harf yazamazsınız. Sayı yazmak zorundasınız ve virgülü sayı da yazamazsınız. Deneyebilirsiniz ama yazamazsınız. Yaparsınız ve tekrardan eski hale çevirir. Ben buraya 1 yazdım. Tuttum sürükledim. Get. Ben bunu buraya yazdığımda farklı renk ama yuvarlağa yuvarlak değil mi? Aslında tür olarak aynı. Yazabilirim. Yapabilirim. Ha, araya bir şey getirdi. Ya bu ne? Neden böyle bir saçma sapan bir şey geldi? Peki teknik olarak çalışıyor mu? Evet, bir yazıyor. Niye böyle oldu? Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Programlamada integer ve string, yani sayı ve harf ya da isim aynı şey değil. Yani 1 artı 1 2 yapar doğru ama ben bunu integer türünden 1 yaptığım için 1 artı 1 2 yapacak. Ama ben yazı türünden mesela iki tane 1 yan yana getirin yazılar. 11 yapar değil mi? Hani 1 1 yapar. 11'den kastım o. Ama 1 artı 1'i toplayın 2 yapar. Hani o olayı iyi çözmenizi istiyorum. Bu aradaki aslında bir converter. Yani zaten convert, yani integer value a string. Bakın integer'ı string'e çeviriyor. Bu kadar. Mantığı bu. Peki madem bunu yaptık. Şimdi değişkenleri biraz daha irdeleyelim. Toplama, çıkarma, bunları bir yapalım bakalım neler elde edeceğiz. Ben bunu siliyorum şu kısmı şimdilik. Biraz ileriye alıyorum. Şimdi arkadaşlar bu değişkenimiz 15'ti değil mi? Ben bunu 5 yapacağım. Sonra bir tane değişken açacağım. İki yolunuz var. Ya variable'dan bir daha açıp türünü değiştire değiştire yapabilirsiniz. Veya CTRL W'ye basarsanız aynısından bir tane daha kopyalayacaktır. Değişken 2 diyeceğim. Sayı 1 sayı 2 dediğimiz hemen değişken diyeceğim. Değişken 2. Compile yapalım, alt tarafı gelsin. Hadi 5 artı 5 olsun. O dediğimiz şeyi en başlarda dediğimiz şeyi bir deneyelim. Toplama nasıl sonuç veriyor? Şimdi ben bunu tutup buraya bu şekilde alabilirim. Veya daha kısa bir yol. CTRL'e basılı tutarak eğer bunu alırsanız get halinde, alt tuşuna basılı tutarak alırsanız set halinde gelecektir. İsterseniz direkt aynı şekilde get yapabilirsiniz.
Şimdi bu ikisini toplayacağız. Nasıl toplayacağız? Şimdi ben bunun 5 olduğunu biliyorum. Bunun da 5 olduğunu biliyorum. Ne yapacağım? Buradan çekeceğim veya alttakinden fark etmez. Artıya bastığımızdan bakın. Türümüz integer değil mi? Integer artı integer. Bir basalım bakalım. Ha. Bunu aldı, buraya getirdi. Bunu alalım, buraya getirelim. Ne oldu şimdi? Aslında şu oldu. 5 mi? Evet. 5 mi? Evet. Bu 5 burada, diğer 5 burada. Hani buradan buraya taşıdık gibi düşünün. 5 artı 5, aradaki işlem artı 5 artı 5. Burası da sonuç kısmımız artık kaçsa. Bunlar 1 olabilir, 2 olabilir. Bu da değişkenin mantığına geliyor. Ben bunları buradan alt tuşuna basıp tutarak sökebilirim. 2 artı 3. Evet ama zaten ben bunun sonucunu biliyorum. Ben bunlarda ne olduğunu bilmeyeceğim. Gelecek. Silah sayısı, mermi sayısı, coin, altın sayısı. O yüzden değişkenler çok çok önemli. Zaten bir programlamacının olmazsa olmazı. Bu ve bu sonucumuz kaçsa ki biliyoruz 10 zaten. Bu sonucu buraya yazdırırsak böyle bir şey elde ettik. Compile, save edelim ve 10. Ben değişkenime gittim. Birincisini 10 yaptım. Diğeri zaten 5'ti. Play 15. Gördünüz mü? Bu kadar basit. Bu da dinamik bir şey sağladı bize. Peki. Gelelim en baştaki mantığımıza. İki string'i toplayalım. Bunlar şu an integer değil mi? Ben bunun tiplerini hadi string'e bir çevireceğim. İkisini de. String change variable type. Çünkü burada kullandığımız için bunu yapıyor. Buradan silip de yapabilirsiniz bunu ama gerek yok şu an. String change variable type. Tamam. Ben bu ikisini toplayacağım. Ha. Toplama gelmedi. Niye? Neden gelmedi? Yani toplamak ama şimdi şöyle. Hani Ahmet'le Ahmet toplayamazsınız. Mantık olarak bir toplama değildir. Evet, programlamada artı koyarsınız arasına toplarsınız ama o şekilde değil tam olarak. Aynı mantık ama biz bunda append yapacağız. Yani yine toplama aslında bu da. A ve B'yi birleştir. Niye? Çünkü ben 1 ile 1'i yazı, bakın yazı olan 1 ile 1'i toplarsam 11 yapar. Yani yan yana getirirsem. Hani nasıl Ahmet'le Ahmet toplayınca bir şey elde edemiyorsam Ahmet'le Ahmet toplayınca Ahmet Ahmet yapar. Hani yan yana birleştirme. Yazılarda toplamak tamamen yan yana getirmekten ibarettir. Bunu da B'ye. Yani A artı B aslında aynı şeyin string hali. Direkt çevirmeden attı. Niye? Renkleri aynı. Bu da string alıyor. Bu da string veriyor. Hop hop. Bitti. Ne oldu? Bunların değişken değerleri mi gitti? Ha pardon. <laughs> Değerleri gitmiş. 5'e 5. Ama bu yazı olan 5. O şekilde söyleyeyim size. O şekilde düşün. 55. Gördünüz mü? Yan yana getirdi. Mesela Ahmet'le Ahmet toplamak gibi.
Ahmet Ahmet. Aynen bu şekilde toplama işleminde. Peki. Hadi bir vektörlere de girelim. Tüm değişkenleri bir irdeleyelim, bitirelim. Bir float da yapabiliriz. Ama float zaten dediğim gibi float yaparsanız 1,5 gireceksiniz. Ya da 5,5 5 gireceğinizi anladınız mı? O konuda bir problem yok zaten. Ama ben yine de hadi yapacağım şimdilik. Değiştire değiştire gidiyorum. İsterseniz siz yeni değişken açıp açıp yapabilirsiniz. Bu da sizin pratiklik kazanmanızı sağlar. Compile yapacağız. 5,5 ile mesela 2,3 toplam. Virgüllü bir şeyler çıksın diye ümit ediyoruz. Artı var mı? Tabii ki de var. Float artı float. Bakın. Artı float artı float. Aynı işlem integer gibi aynı. Sonucumuzu buraya yazdır. 7,8. Güzel. Şimdi bildiğimiz için bunu hızlı geçiyorum. Hadi gelelim vektör yapalım bunu. Vektör yazabilirsiniz veya bu arada burada görünenden çok daha fazla tip var. Onlar işimize yaradıkça. Ama asıl değişken tiplerimiz bunlar şu anlık. Hepsini bir topluyoruz, yazdırıyoruz. Topluyoruz, yazdırıyoruz. En sonunda bir şey daha yapacağız ve daha bu değişkenler konusunu halledeceğiz. Compile yaptık. Gördüğünüz gibi X, Y ve Z değerleri. 5'e ne bileyim 2'ye 3 olsun. Bu da 100, 50, 20. Peki ben bunları toplayabiliyor muyum? Evet. Ama bakın direkt bunu önerdi diye buna basmayın. Çünkü bu vektör olduğu için bunu önerdi baştaki. Ama ikincisi integer. Hadi deneyelim. Ha, evet. Gördünüz mü? Hani çevirecekti. Hani onu da çeviriyordu. O şekilde değil. Her şeyi çevirmeyecek. Biz orada bazı şeyler kullanacağız. Onları da göstereceğim. Vektör artı vektör. İsterseniz bunu getirmeden buradan kafanıza göre ikinci şeyi de oluşturabilirsiniz. Spesifik bir şey değil de ben zaten biliyorum neyle toplayacağımı gibisinden ama değişken kullanmanız daha yararlı olur. Aynı işlemi yaptım, o yüzden hızlı hızlı geçiyorum. 105, 52 ve artık sondakini göremedim. 23. Zaten siz de tek tek toplayarak alt alta bulabilirsiniz. Bu ikisini gelin integer'e bir daha çevirelim ve artık farklı bir işlem yapalım. Buralarda sıkılıyor olabilirse ama bunları lütfen kendiniz deneyin, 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 sürekli pratik edinin. Çünkü bir yerden sonra hani bunları öğrenmezseniz gerçekten diğer şeyleri bir şey yapamazsınız. Yani o yüzden bunlar çok temel. Aslında çok basit ama en başta sıkıcı gelebilecek şeyler. O yüzden hiç şey yapmayın. İlerleyen zamanlarda bunun yararını o kadar fazla göreceksiniz ki. Yani iyi ki yapmışım diyeceksiniz. Yeni bir değişken açıyorum. Toplam adını vereceğim. Aynı Ne yapacağız? Aynı dedim, bir şey söyleyemedim. Ben şöyle bir şey yapmak istiyorum ya. 1 ile 2 yani değişkenle değişken 2'yi toplayıp bunları başka bir kutuda tutmak istiyorum. Yapamaz mıyım? Neden yapamıyorum ki? Onu da istediğim zaman kullanayım. Ben şu an yazmak istemiyorum. Başka bir yer yazmak istiyorum. Her seferinde bu ikisini mi çağıracağım ben? Hayır. Ne gerek var? Bakın. Toplamı sürükledim ve set dedim. Artık bir sete de girelim değil mi? Set. Bakın şimdi. Bu şu demek. Toplama 0 verebiliriz. Toplam zaten 0 ama compile edelim. Ben buradan toplamı direkt değiştirebilirim. Çalışır mı bu? Çalışmaz. Niye? Bakın. Beyaz varsa burada bunu çalıştırmak zorundasınız. Bunlarda yok. Bunlar çünkü bir değişken olarak. Ama bu hani bir işlem. Bunu değiştir diyorsunuz. Bu hazır olan veriyi çağırıyor. Anladınız? O yüzden bunu bu şekilde çağırmak zorundayız. Tamam. Hadi bunu yaptık. Toplam 5 yap dedik. Yaptım aslında yapar. Bunu denememize gerek yok. Peki. Ben yine bu ikisini toplayacağım. Integer'la integer. Ay pardon. <laughs> Niye böyle saçma sapan bir şey yaptım acaba? Tamam. Şimdi artı artı. İkisini topladık. Ben bunların sonuçlarını buraya yazdırmak yerine buraya yazdırmak istiyorum. He. Tamam. Peki burada size bir şey yazacak mı? Hayır. Bakın burada hala hello var. Evet, artık şu yeni toplam değeri burada 0 yazabilir ama oyun çalıştığı an ikisini toplayacak ve toplam değerini sonuç kaçsa, bunlar 0 ama bunları 5 5 yapalım. Heh. Toplam çalıştığı gibi 10 olacak. Ve ben bunu bakın çok bariz belli nereden yazdıracağım ama buradan buraya yazdırarak çok karışık gelmiş olabilir ama tane tane gideceğiz. Topladık. Toplamı bu değerle değiştirdik. Bakın bu şekilde düşünün. Değiştirdik. En sonunda bunu gittik yazdırdık. Bu kadar. Farklı bir şey yok aslında. Ve yine 10 yazdı. Ama bu işimize nerede yarayacak? Toplam değişkenini istediğimiz yerde çağırabileceğiz. İşim mi çıktı? Atıyorum. Ben bunu yazdırmadım burada. Başka bir yerde kod yazıyorum. Bir şeyler yaptım. Hop, toplamı alacağım buradan. Get. Ben burada zaten bu işlemi oyun başlıdan yaptığım için kullandığım an bunu herhangi bir yerde bana 10 sonucunu verecek. Bu kadar. O zaman değişkenleri de burada bitirelim. Değişkenler bu kadar aslında. Tabii ki de kullandıkça gelişecek. Aktörü var bunun, bazı şeyleri var ama hiç gözünüz korkmasın. İnanın çok kolay. O yüzden bu şekilde ben burada bırakıyorum. Ve diğer videoda başka bir şeye geçelim. Direkt fonksiyonlara geçeriz zaten. O yüzden bu videodan bu kadar. Bir de her videonun sonunda bunu söyleyeceğim ama <laughs> alt taraftan abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Veya bir sorunuz olursa yorum atabilirsiniz. Veya Discord kanalından gelip sorabilirsiniz. Oradan benim haricimde bir sürü arkadaş var. En başından beri orada olan arkadaşlar bunlar ve Hani bazı konuları çok rahat bir şekilde cevap verebiliyorlar. Bazıları çok tecrübeli, bazıları orta ama en azından sizin sorunuza çok rahatlıkla cevap verebilirler. Hani o yüzden onlar size yardım eder, siz onlara zamanı geldi yardım edersiniz. Bu şekilde daha rahat bir şekilde yaygınlaştırabiliriz bu kodlama işini veya Unreal Engine Blueprint olaylarını. Direkt Unreal Engine hatta. O yüzden diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.